Minecraft dünyasını bilirsiniz. Köylü vazgeçilmez bir şeydir. Hem büyü hem de zümrüt için. Peki bu köylüleri kampımıza getirdik. Şimdi ne olacak? Hazırsanız bütün vinç makinelerini kampımıza toplayalım. Büyük bir build'e Minecraft Hardcore bölüm 4'e hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan geldim, kampımızın başındayız. Yağmur yağıyor çok fena bir şekilde. Üşümemek için ellerimizi ısıtıyoruz kamp ateşi başında. Bugün sizlerle çok güzel planlamalar yaptım. Önceki bölümün hazırladığımız kamp alanındaki köylerimiz burada gördüğünüz gibi iki tane de yavrulamışlar. Yataklar üstte olduğu için yavrulamıyorlardı. Ben de böyle bir şey yaptım şimdilik. Zaten onlara şimdiden yer hazırlayacağız. Bu bölümde o işlere girişeceğiz. Öncelikle bu uyuyalım. Köpeğimizi de şöyle besleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım işlerimizi yapmaya. Öncelikle benim fikrim şu bölge bir köylü ticaret alanı oluşturmak istiyorum. Başlangıç aşamasında hem şurada bir farmımız, burada da köylü ticaret alanımız olacak. Onun için buradaki toprakları komple bir kırmam lazım. Hemen kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şuranın şöyle bir temizliğini yaptım. Gerçekten çok düz ve güzel oldu. Bence buraya bir trading house yakışır. Yani köylülerle ticaret yapacağımız alan. Öncelikle bize köylülerle ticaret yapmamız için bolca bir oduna ihtiyacımız var. O odun ise tabii ki de ladin odunu olacak. O zaman burası bir el şıklatmasıyla kaybolsun. Evet, işte hiçbir şey kalmadı. Bütün ladin ağaçlarını kökünden kazıdım. Kazandığımız malzeme neredeyse 4 siteye yakın bir ladin odunu arkadaşlar. Şimdi bu bize yetecek mi? Hemen bir hesaplama yapalım.
Siz de o sırada kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Ben hesaplayıp geliyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, geldim. Gerçekten uzun uğraşlar sonucunda geldim. Şöyle göstereyim size. Malzemeleri bir şekilde toparladım. Bunlar tam hali değil ama gerçekten biraz daha malzeme eksiğimiz var. Onları da inşaatı yaparken toplarım diye düşündüm. Çok bir şey kalmadı çünkü. Şöyle size göstereyim. İstatistiklerden, eşyalardan gördüğünüz gibi 1005 adet ladin kütüğü kazmışım şu ana kadar. Gerçekten artık ladin görmek istemiyorum. Bu baltayı da El Fatiha edeceğiz galiba bu bölümde. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben buraya inşaata başlayayım. Yavaş yavaş sizlere de görselleri gösteririm. İlk katmanı, ikinci katmanı şeklinde. Haydi inşaata başlayalım. Evet arkadaşlar, temelimiz bitti. Temelini ayarladım. Sizlere hemen şöyle bir gösterim yapayım. Üstten bir şekilde siz de başlangıçta böyle bir şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi boyutlarımız bu şekilde ekrana zaten çıkmıştır. Şimdi gerisini replay modda izleyeceksiniz. Çünkü gerçekten biraz büyük bir build kampımız için. Küçük küçük çadırların arasında gerçekten inşaat makinelerinin, işçilerin girdiği bir build olacak. O zaman hazırsanız hemen build'in yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, yine çok mutsuz bir şekilde maalesef replay modda hata olmuş, kaydetmemiş. Bir sürü mod kullandığım için arada böyle hatalar veya bir şeyler çıkabiliyor. Çünkü bu modlar yeni sürümlerle çok uyumlu değil. Şimdilik oyun içi görüntülerden sizler izliyor olacaksınız. Ama kullandığım mod Litematica mod. Şu an bu base'in yapılışını, yani build'in yapılışını gösterdiği mod Litematica mod. Bu blokların hepsi sahte, tek tek kendim yerleştirip koyuyorum. Merak edilecek bir şey yok. İyi seyirler dilerim. Tekrardan kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, sonunda uzun uğraşlar sonucu geldim. İş makinelerini de kovdum kampımızdan, merak etmeyin çünkü kampımız sadece böyle ilkel ilkel çalışıyoruz. İş makinelerini artık gitti böyle büyük bir build'i yaptıktan sonra. Şöyle dıştan bir build'i göstereyim sizlere. Gerçekten ileriye dönük bir build yapmayı düşündüm. Böyle küçük bir şey yapmak istemedim. Gördüğünüz gibi dev gibi bir trade merkezi yaptım. Şöyle bir freecam moduna geçelim. Üstten de size görüntüsünü göstereyim. Hangar gibi duruyor birazcık. Şu şekilde bir görünümü var. Hemen şöyle içeri girelim. İçeride de gösterelim. Gördüğünüz gibi bir sürü köylü koyma yerimiz var. Bu köylülere de böyle otomatik değiştirme sistemi ilerleyen zamanlarda yapabilirim. Bunlar burada kalmış. Hemen kıralım. Üste çıkmak için kullandıydım. Aynen. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi üst katımız da bu şekil. Üst katta da bir sürü köylü yerimiz var. Alt katta da bir sürü köylü yerimiz var. Alt katta yaptığım güzel köylüleri üst kata geçiririm. Alt katta böyle hep böyle farklı farklı köylüler yapmak için böyle otomatik sistem kurarız böyle. Direkt zombi köylüye çevirip çevirmek için. Buraya da artık El Fatih olan baltamızı ana olarak asmak için oraya bir şey yapacağız. Sizlerle bölüm kapanışında böyle çok güzel bir balta şekli yapacağız. Bu pek sayesinde oluyor tabii ki arkadaşlar. Tabii bize bir adet deri lazım. Hemen şuradan derimizi alalım. Şuradan birazcık çubuk verebilir misin bana? Ve eşya çerçevesi. Evet. Ve gidelim o tarafa doğru. Bakalım ne olacak. Artık burayı yaparken kullandığımız <laughs> baltamızı tam olarak şu şekil asmak istiyorum. Ve buraya da iki tane de fener koyacağım. Işıksız kalmasın orası. Meşale lazım bana. Kömürüm kalmadı artık şu fenerleri <laughs> yaparken. Evet, fenerimizi de aldık. Bir buraya ve bir buraya olmak üzere asalım. Gördüğünüz gibi çok çok havalı duruyor. Evet, şimdi buraya bir yol çekelim. Çünkü buranın yolunu yapmadık. Hemen şuradan bence şuradaki toprakları biraz kırabiliriz. O kadar şey de olmasın böyle. Şuradaki sandığı da tabii alacağım. Bir trading house'a, yani trade merkezimize bir yol ayarlayalım hemen şu şekil.
Ondan sonra azıcık köylülerle de ilgileneceğim arkadaşlar. Çünkü köylülerimiz boş kalmasın. Yavaştan artık böyle bize istediğimiz büyüleri vermeye başlasın. Yolumuz hazır. Küreğimiz de zaten kırıldı kırılacak, 6 canı kalmış. Aslında şuraya birazcık daha şöyle bir verebilirsem. Aynen bu şekil oldu. Aralarda gravel'dır, diorit'tir atarız. Varsa tabii. Şurada önceki bölümden kalma andezitim varmış. Kırık taş da atabilirim aralarına aslında. Andezit dışında sadece. Şöyle andezitleri de atalım aralarına. Allah, burası boşlukmuş. Mesela buraları kapatabiliriz şöyle. Kırık taşlarımızı atalım. Andezitlerimizi atalım. Gravel da çok güzel oluyor ama gravel'ım kalmamış maalesef. Işıklandırmasını da yapmamız lazım buranın. Çünkü gerçekten zombilerle uğraşmak <laughs> istemiyorum. Hardcore'da olduğumuz için kampımızın etrafına çok zombi türü canavar gelmesin. Evet, şimdilik böyle iyi. Şimdi şu andezitleri de aslında kırık taş duvarımız varmış aslında. Kırık taş duvardan yapabiliriz. Böyle çok şeye gerek yok. Farklı farklı olsun. İlla andezittir, diorittir olacak diye bir şey yok. Ama tabii bize kömür lazım. Kömürü de herhangi bir madenden bulmamız lazım. Ben hemen kömür bulup geleyim çünkü kömürüm hiç yok. Fırınlarım içinde kömür lazım. Şeyler içinde kömür lazım. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz artık iyice azaldı. Bak yani hem artık diğer madenlerin de işlerine geçmemiz lazım. Burada taşlarımız kalmış. Isıtılmış taşlarımız. Neyse arkadaşlar, ben hemen bir kömür bulup geleyim. Şuradaki madenden çıkar mı? Bakalım hemen. O sırada da size şurayı göstereyim. Buradan biraz taş kastım. <laughs> Isıtılmış taş için. Hemen ben kömür bulup geleyim arkadaşlar. Yoksa bu böyle devam edecek. Hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum kömür. 16 tane de meşale yaptım. Hemen şöyle yerleştirelim etrafa. Boş kalmasın bu taraflarda. Nereleri görürsem yerleştireyim ben. Hem güzel durur. Elimde de 11 tane kalmış. Boş gördüğüm yerlere yerleştirelim. Şu özellikle ağaç taraflarına. Çünkü bu taraflar gölgelik olduğu için zombilerdir ve benzeri şeyler daha çok çıkıyor. Allah'tan golem spam var. <laughs> Spam olmuş yani. O bizi bir süre idare eder diye düşünüyorum. Etrafta köyü kollar, kolaçan eder. Şu şekil koyalım. Şimdilik etrafına. Çok zombi türü dolaşmasın bu taraflarda. Spam olmasın özellikle karanlık yerler. Çünkü bu taraflar. Şöyle de koyalım. Tamam. Yeterli olur büyük ihtimal. Şimdi gelelim köylülerimize. Tabii şu sandığı da şuradan bir yok etmem lazım aslında. Hemen şöyle bir alalım. Şu varillere aktaracağım şimdi, çirkinlik olmasın. Şimdi gelelim köylülerimize. Selam golem kardeş.
4 tane köylümüz var. Bunları tabii zombi köylü yapmamız lazım ama zombi köylü yapmadan önce bize güzel bir büyü bulabilirsek, büyü çıkartabilirsek güzel. Şöyle bakalım kim alıyor? Evet. Kimse almıyor mu? Sen aldın, ne verdin? Uzun menzilli hasar koruması. Gereksiz. Başkası? Gereksiz. Tabii bu kürsüyü de güzel yere koyalım. Tüy düşüşü 3. Gereksiz. Ben birkaç kez deneyeyim arkadaşlar bunu. Belki güzel bir şey çıkartırız. Çünkü gerçekten boş büyüsüz aletlerle build'ler yapmak çok çok zorluyor beni. İlerleyen build'lerimiz için çok... Allah arkadaşlar gitti ya. Yine köylüye vurduk yanlışlıkla kırarken, büyük ihtimal pahalıya satacak. Bakalım. Pahalıya satmıyor şu anlık ama. Keskinlik 5 çıktı. Çok güzel büyü ama yani alabiliyor muyum? 63 tane istiyor arkadaşlar. Çok istiyor bunlar ya vurduğum için. Evet, yine maalesef ki köyleri heba ettik. Biz en mantıklısı bunları zombi köylüye çevirip öyle yapalım. Onun için de bir dahaki bölüm daha mantıklı. Tamir. Tam bunu derken tamir büyüsü geldi arkadaşlar ve 22 zümrüte çok çok uygun. Hemen şuradan biraz zümrüt kaçıracağım. Çünkü bunu kaçırmak istemiyorum. Bizim odunlarımız nerede? Direkt kasmadan elde edebilir miyiz ki? Evet, odunlarımız var burada. Hemen bir çubuk yapalım şuradan. Bakalım ne olacak? Yani alabilecek miyiz? Hemen bir tane kitap yapmam lazım. Tabii kitabım vardı aslında. Ama gerek yok. Aynen. O köylü çünkü tutmak istiyorum. Gel buraya. Ver bana zümrüt. Bu arada Pex de çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi buraya çubuk falan koyuyor tartıya. Onun karşılığında zümrüt veriyor bize. 17 tane zümrüt yaptık. Biraz daha odun lazım bana. Buradaki odunu da alalım. Çok çok şanslıyız bence. Direkt böyle tamir büyüsünün gelmesi. Bu sizin hem şansınız. Çünkü kanala abone olup like attınız. Hemen senden almaya devam edelim. Ve onarım büyüsü hazır arkadaşlar. Artık bu köylüyü buradan alabiliriz. Onun için de bir kayık <laughs> yine konuşamadım. Kayık lazım. Hemen bir tane kayık alalım. Vardı bizim kayıklarımız burada bir yerde. Yoksa yaparız. Sorun değil.
Yok galiba kayığımız. Hemen şuradan. Ha, buradaymış, tamam. Onarım tamir büyüsü gelmesi beni çok çok şaşırttı. Gerçekten çok şanslıyız. Ama biz bu köylüyü buradan nasıl alacağız? Sorun orada. Çünkü köşede durup duruyor. Evet arkadaşlar, köylüyü buraya sıkıştırdım ve onarım büyümüz artık sınırsız şekilde bizde olacak. Buraya büyü tablasını koyarım yakın zamanda. Şimdi orada kalan bir iki tane daha köylümüz var. Burada iki köylü bırakmayı düşünüyorum. Şu an burada kaç köylümüz var? Diğeri nereye kaçmış? Ben iki tane görünüyor. İnşallah bir şey olmamış. Ha, tamam, o da oradaymış. Bu taraftan girelim. Bu taraftan çıkalım. Şunları bir kırmam lazım. Bunlara şeylendiler çünkü. Meslek edindiler. Bunu da kırarsam ikisinin de mesleğe gitmesi lazım. Arkadaşlar biraz uğraştım, uğraştım, uğraştım ve ipeksi dokunuş kitaplı bir köylü de çıkartmayı başardık. Bu arkadaşı da nasıl alacağım tam emin değilim ama şuraya bir şey koyabilir miyim? Evet, koydum. Peki bunları nasıl buradan çıkartacağım? Tamam, bu da tamam arkadaşlar. Buna da kürsüsünü veririz. Şu an 2 adet güzel bir köylümüz hazır. Biri 22'ye satıyor ama 7'ye ipeksi dokunuş bence çok çok iyiye satıyor. Çok çok da güzel. 6'dan çıkartmış ama 7'ye, çünkü biz bunları vurduğumuz için. Tabii biz bunları tekrar zombi köylü yapıp tekrar deneyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bu bölüm yeter arkadaşlar. Hem köylüleri çoğaltmamız lazım hem de zaten bildiğiniz gibi buraya köylü getirmemiz lazım da. Bir dahaki bölümde neler olsun istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. O sırada da kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.